Selam dostlar, ben Atoş. Bugün sizlerle beraber Ark The Island serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün o bir önceki videoda gösterdim Procoptodon, yani kanguruyu evcilleştirmeye gideceğiz. Bunun için de bize nadir mantar lazım. Nadir mantarı nereden buluyoruz? Kristalden buluyoruz. Bize bir tane yetmez benim fikrim. Gidelim bir tane daha alalım. Phineas'la hemen bir tane daha çıkacağız arkadaşlar. Phineas çok yavaş bu arada. Şeyle mi çıksaydık? Joker'le mi çıksaydık? Neyse bununla çıkalım. Hem buna seviye kasmış oluruz. Hangi dağda vardır kristal? Çoğu dağda vardır. Bir de geçerken aralardan dur, şu dağda tam şeyde kaşif notu hatırlıyorum ben. Oradan hemen buna bir tane değil bayağı bir seviye kasmış oluruz. Şu dağda hemen olması gerekiyordu. Bir de size Karno görürsem onu göstereyim. Bu arada bununla beraber bir mod daha yükledim ben. Additional The Collection mı ne? Onda da işte Deinosuchus diye dev timsah var. İşte Acrocanthosaurus, Marus, Ceratosaurus, Marus, değişik yaratıklar var ama haritayı sıfırlamadığım için şu an onları rastlamak çok zor benim fikrim. Ve hiçbirinin nedense, neden olduğunu bilmiyorum. Hiçbirinin nedense şey yok. Cerato'dur. Akro'dur. Deino'dur falan, hiçbirinin şey yok nedense, anlamadım. Onlar herhalde eğersiz biniliyor galiba. Bilmiyorum. Şurada bir tane kaşif notu görüyorum. Aha. Evet. Burada size birkaç hayvan daha gösterebileceğim. Bakın Allosaurus'ların küçüklerini görüyorsunuz. Bunlar da şey paleo anana bir konuşamadım. Paleo Allosaurus olarak geçiyor. Uf, güzel seviyeye gelmiştir şimdi. Biraz dayanıklılık. Biraz ağırlık. Biraz da hız. Tamam. Şimdi gayet hızlısındır diye tahmin ediyorum. Ama donuyorum. Maalesef. Pteranodon seviye atladı. Hız abi, hız. Hız lazım ya. Şuraya hemen hızlıca gidelim de. Nadir mantar için kristale vurmamız gerekiyor. Bayağı da bir et kastım ben video dışında. Bu arada bu paleo hayvanları gerçekten aşırı güçlü. Benim evcilleştirdiğim o 116'lık şey 160-170 vuruyor ya. Çok çok güçlü ya da seviyesinden dolayı öyle, bilmiyorum. Bir de normal parasorla yan yana getirdiğim zaman normal parasor yanında cücük kadar kalıyor. Hemen halledelim aga. Nadir mantar. Ver abi ver. Verebildiğin kadar ver. 3 taneye kalkacağını düşünüyorum. Kristaller kalsa bana bir sorun çıkartır mı? Bence çıkartmaz. Sana da çıkartacağını düşünmüyorum. Aynen. Hemen base'imize gidelim. Ya da base'e gitmeye gerek yok. Direkt onu evcilleştirip gidelim. Bakalım. Şuralarda bir yerlerdeydi ya.
Seviye atlamışım. Bu arada ben maxlanmama gram kaldı. Tabii ki de her zaman direnç veriyorum. Üşümeme suretiyle. Direnç gerçekten çok önemli arkadaşlar. Zehirlere karşıdır, sıcağa karşıdır. Her yerde işe yarıyor. Benim altlarımda bir şeyler var mı? Yaratıklar falan. Şu yeni yaratıkları merak ediyorum. Yeni indirdiğim moddaki yaratıkları. İnşallah biriyle karşılaşırız. Bu ne? Smilodon galiba bu. Bir tane tutmamız hiç fena olmaz ya. 108 seviye Smilodon. Ama bunu burada tutamam. Bunu burada tutmam gerçekten çok zor. Bu normal parasor mu? Yok. Normal parasor bir kere gördüm şu an. Daha da görmedim. Neredeydi bizim arkadaşımız? Buralarda bir yerlerde, şuralardaydı ya. Aha gördüm. Bu mu? Bu raptor mu? Yok. Tamam. Kaç seviyeydin sen? 40 olmanla. Aynı. Lan bunun torporu niye yüksek? Akrep makrep mi sataştı acaba buna? Hemen seni alalım abi. Seni bola tutuyor muydu ya? Ya gerek yok diyeceğim de bu şimdi benden çok daha hızlı olduğu için ben bir tane bola yapmam lazım. Liftaş. Tamam aga, hemen hallederim. Gel aga, babana gel babana. İnşallah tutar ya. Tutmuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bu arkadaşı bola tutmuyor. Ben kuşumdan da hızlı gidiyor neredeyse ya. Bak senin canın kaç? 640 canım var. Kafadan tek yemezsen sana bir tane vurmak istiyorum. Dur bir. Tamam. Bir tane daha otursam sana. Hiçbir yere gitmiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Tutmadı. O nasıl tutmaz ya? Çok bunu evcilleştirme. Aha. Aha vallahi soktum baga. Hiç kaçırmam bu anı. Benimsin. Bayıl. Bayıl. 10 numara. Abi 10 numara mal. Hemen. Nerede nadir mantar? Hemen ye kal. Bir tane yeter mi buna? Kaç? 2 tane yeter mi? Tamam, tam 2 tane yiyor. 10 numara. Hemen şunun eğerini de yapalım. Procoptodon olması lazım. Procoptodon. Tamam. Aa, bana nasıl bu kadar engram geliyor? Archosaurus muydu? Neydi? Acrantosaurus muydu? Akro muydu? Dur ya. Deino. Deinosuchus çıkıyor. Suchus yazsam Kaprosuchus çıkıyor. Hiç anlayamadım gitti. Collection yazsam. Collection. Yeah. İndirdim ben onu. Hatta şey de ekledim. Niye çıkmıyor? Tropeognathus ne lan?
O 600 mü? Aa, Prokopto'dan evcilleşti. Vallahi evcilleşti. Sana ne koyalım? Zıp zıp. Zıp zıp. Ben bunu mobilde evcilleştirmiştim. O kadar güzel bir şey ki. Şu kuş bir sussa kafatasını kıracağım şimdi. Ne oluyor? Saldırın aga. Aslanım benim be. Oğlum helal lan. Gel gel zıp zıp. Zıp zıpım benim. Sana hemen ayar yapalım. Pro açmamışım ki. Pro Coptodon ayarı. Nerede? Demirci de 70 tane istiyor. Çok fazla ya. Post saç ve... Ne? 150 post mu? Dostum sen benimle şaka mı geçiyorsun ya? Seni almak çok zahmetli olacak. Neyse seni şunumuza alalım. Ağırlık çok iyi taşıyor. Canman bayağı iyi ya. Sakin ol gel. Sevinmene bitsin artık arkadaşım ya. Ben hemen buna binmek istiyorum Finis'cığımla beraber. Finis bebişkom. Hemen gidelim metal kasalım. Metal var mıdır ki burada? Vardır ama yün de gerek, post da gerek bize. Sen de o kadarını taşıyabilecek gibi gözükmüyorsun. Olmadı senin üstündeki şu alet edevat hırdavatları atalım. Yarısına böl zaten, kristale ihtiyacımız yok. Metal yok mu burada? Nasıl yok ya? Oğlum oyun niye kasıyorsun ya? Bilgisayarım mı eskidi acaba? Emektarım eskidi ya. Yeni bilgisayar mı alsam? Post yünü nereden çıkartabilirim? Senden çıkartabilirim ama senin canın kaç? 700 mü? Öf. Seni var ya pişiririm ben. 10 tane vursam benimsin sen. Oğlum güzel vuruyor lan bu hayvan. İnsem 2 dakika tak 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 alsam senden ne olur? Tamam. Oğlum post ne kadar ağır bir şey ya. 89 tane aldım. Daha metal alacağım ya. <coughs> 70 metal istiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Benim base'de biraz olması lazım. Biraz da buradan alsam. Da diyeceğim de burada metal yok ki. Nerede metaller? Önüme birden giga çıkıp tak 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 geçirirse var ya mahvolurum. Kristallerin hepsini atmak zorunda kalmam inşallah ya. 50 tane yeter ya. Benim base'de de bir 50-25 tane. Biraz daha vurayım. Tamam. Ne atayım ben? Ya şunu atayım ya. Kristal kolay kasarız. Sen tamam, biraz daha ağırlık. Güzel. Of sen ne güzel renkli renkli şey oluyorsun öyle. Hemen base'e, hemen base'e.
Ben hemen base'e gidip geleyim dostlar. Evet dostlar, geldik. Ben bayağı donmuşum. Kangaro mu? Ne alaka lan kangaro? Kangaro erkek de şu WhatsApp'tan bana mesaj atan kim ya? Kafasını mafasını kıracağım ya. Allah Allah. Aç abi. Ben ne yapıyorum burada mesela? Benim işim burada değil ki. Burada. Şunu söndürelim abi. 7 tane mi? 7 tane olmaması gerekiyordu ya. Yok, 7 tane yoktur ya. Ben körümdür. Aha, var orada, var var. Oh tamam. 31 <laughs> tane burada var. Buradan ne kadar çıkacak? 88 40 tamam. Şunu bana ver abi. Yarısına böl. Al abi. Şunu aç abi. Yak abi. Al abi. Post. At abi. <coughs> Procoptodon için 150 tane saç veya yün gerekli. Hemen onu neyle halledebilirim, hızlıca git gel. Ama sana hemen binmek istiyorum ben ya. Dayanıklılık verelim de. İyi olsun. Finis neredesin oğlum? Finis hemen yardır. Hemen ya, saç veya yün. Yok abi, Finis'le gitmem ben oraya kadar ya. Buna seviye kasacağız dedik de bu çok yavaş ya. Isınamadım bir türlü. Joker'e binelim. Joker çok hızlı. Bu da çok hızlı olacak ama. Joker daha hızlı. Kuş sus. Şu kuş sussun ya. Abi ben bu kuşu aldım yine pişman oldum ya. Heh. Joker çok hızlı olduğu için her yere Joker'le gidiyorum. Bir de rengi daha güzel. Vallahi 10 numara. Hop önüme çıktım, bir tane vurarım sana. Normal parası var mı? Yok, paleoymuş. Vallahi 10 numara olacak. Yünü nereden alabilirim? Argentavis'ten yün çıkmıyor diye biliyorum ama nereden çıkartacağım ben bu yünü? Mamutlarda diyeceğim, oraya ben gitmem. Ölürüm ölürüm. Oğlum aha, görüyorsunuz değil mi Paleo Carno'yu? Bakın. Gösteremedim, öldü çünkü. Dur ben şuna bir dalayım, içinden yün alayım. Arkadaşlar manyak bir şey yapmışlar bu Paleo Carno'yu ya. Purlovia. Hiçbir şeyden korkmam. Purlovia'dan korkarım.
Aslında korkmama da çok gerek yokmuş lan. Tamam. Bakayım her şeyimiz hazır mı? 82. 80 de orada var. Tamam. Hadi gidelim aga. Burada bir tane düz saber var. Bir sonraki bölümlerde ne yaparım bilmiyorum ama ben bugün 4 tane üst üste video çektim. Yoruldum artık harbiden. Bu da bugün pazar günü. Ben pazar günü 4 tane video çektim. Bunları bu hafta sıkıştırmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar sizden ricam. Bakın benim bu Ark videolarım nedense çok güzel izlenirken bir anda çok kötü izlenmeye başladı. Bu da algoritmanın içine tükürdüğüm gibidir. 5 ay video çekmeyip 5 ay sonra tekrardan başlamam yüzündendir muhtemelen. Ama benim kanalım Ark üzerine kurulu. Yani böyle az izlenmesini istemiyorum. Lütfen izleyin yani. <laughs> Tamam geldik. Pro Job Tolon'umuza bineceğiz. Haydi gidelim. Aga sana şu yünleri vereyim ben. Aga mafya. Aga Toru Bey. Aga na, na, na. 10 tane daha çıkacak bundan. Bundan da 10 tane daha çıkacak. Sende şimdi kaç tane var? Sen bana onu söyle. 31 tane olması lazımdı. 51. 60 tane mi istiyordu? Pro Koptodon. 70 tane istiyor. Tamam. Ben direkt hiç uğraşmayıp şunu ver bana. Bunu yarısına böl. Şunu al abi. Sen de şunu bana ver. Dur ne yapıyorum lan? Şunu yarısına böl. Şunu ver. Şunu da yarısına böl. Şunu al. Şunu al abi. Şunu da al. Yak. Ben ne yaptım şu an ya? Ben ne yaptığımı anlayamadım şu an. Al şunu. Tamam. Burayı niye yaptım? Aslında tek ya da iki tane rafineriyle de geçinebilirdim. Ama burayı yani bir Argentavis sürüsü yapıp ya da daha çok güçlü bir Argentavis alıp böyle metal depolayacağım eve. Yani şu gördüğünüz şeylerin hepsi metal dolu olacak. Yani buraya 500 tane, buraya 500 tane, buraya buraya böyle dolduracağım yani. Argentavis'in üstünde kadar alıyorsa 3-4 kere gidip gidip dolduracağım böyle. Ama yanımızda çok dibimizde metal dağı varmış aslında. Tamam. Metal kasmamız da kolaylaştı. O yerim seni, neşterim benim. 10.000 canı var ya. Manyak bir şey oldu. 10.000 can nedir ya? Felaket oldum. Zıp zıpım seviye atlamış. Dayanıklılık. Tamam. Sizin emanetler hazırsa aga. Emanetleri verin bana.
Az kaldı az. 7. Sen kaç tane daha yapacaksın? Sen bir tane daha yapacaksın. 2 çıkacak buradan. Buradan 4 tane çıkmış. Sen kaç tane daha yapacaksın? Sen 5 tane daha yapacaksın. Tamam. 4. Kaç tane oldu? 62 tane oldu. 8 tane daha çıkar mı diye bakıyorum. Her türlü çıkar ya. 4 buradan çıksa. 4 de buradan çıksa. Tamam, güzel. 8 tane hatta şimdi bile çıkardık diyebiliriz. Sen bir tane daha çıkartır mısın? Çıkartmazsın gibi. Aynen. Çıkartın lan bir tane. Hadi. Bir tane lazım. Yok, iki tane lazımmış. Tamam. Bir tane bundan çıktı. Bir tane de bundan şimdi çıkacak. Tamam. Hazırsanız dostlar. Nerede? Prokoptodon'un yeri. Niye yapamıyorum? 500 deri mi? 500 deri ne lan? Çok istiyorsun ama acı ya. Al da. 500 deri ne? Şaşırdım bir an. Lifim mi yok? Kaç lif istiyorsun? 200 lif. Tamam. Benim bayağı lifim vardı. Ne oldu onlara ya? Aslında base'de lifim olması lazım. Ben şu an yanlış hatırlıyorum muhtemelen. Neyse, Allah'tan lifi kolay ya. Bir arkadaşımız yoruma yazmış. Terzi merzi al, lif için daha kolay olur. Alacağım arkadaşlar. Her şeyin bir vakti var. Çünkü dediğiniz her şeyi yapmaya çalışıyorum videolarımda. Arkadaşımız zaten paleo modunu o istedi. <coughs> Yoksa ben aklımın ucundan bile geçirmezdim modlarla oynayacağımı. Ama şu an mesela iyi oldu bence bana kalırsa. Hemen ver abi. Çok heyecanlandım şu an. Çok heyecanlandım. İlk defa bilgisayarda Procoptodon'a bineceğim. Ben genelde mobilde Procoptodon'la oynuyordum. Ben mobilde çok oynuyordum. Çok köpek gibi mobil oyuncusuydum ben. Nerede zıp zıpım, gel buraya zıp zıpım. Seninle haritayı dolanacağız. Bakın arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Manyak bir şey ya. Çok güzel ya. Bir de fall damage almıyor sanırsam bu. Bakın sağ tıkı. C. Ne yapıyor C? Lif mi topluyorsun? Yo, ne yapıyor? Tövbe tövbe. Odun. Bakalım. Lif mif toplamıyor. O Oha! Fall damage alıyor mu? Fall damage çok az alıyor. Köküne kadar basılı tutsam. Oğlum helal lan. Ne kadar garip bir hayvanmış. <coughs> Çok az bir fall damage alıyor. Biraz da hız versek nasıl olur? Peki hasar veriyor mu? Burada basılı tutunca şöyle bir şey çıkıyor ya. Yo. Aa, ben şimdi anladım muhabbeti. Şuraya doğru uçurtabiliyoruz herhalde arkadaşı. Oğlum çok iyi muhabbet ya. Suya düşme. Aa, suda yüzümüne bakalım bir de. Kangurular gerçek hayatta suda iyi yüzer diye biliyorum. Bilmiyorum ya da. Bilmez olaymışım arkadaş. Ya rezalet yüzüyorsun ya. Ama çok tatlı ve çok güzel ya. Yemin ederim. Ben çok beğendim. İyi ki aldık bunu. Biraz daha hızlı gitsen sana zahmet. Bir an önce sudan kurtulmak istiyorum. Senin gibi hızlı bir hayvan burada böyle gitmemeli. Vallahi çok çok beğendim. Aşırı güzel ya. Ben niye buraya geldim bilmiyorum ama. Şöyle bir köküne kadar basacağım. Basabildiğim kadar basacağım. Yo yapamadım. Neyse onu boş ver. Biz şu merak ettiğimiz özelliğe bakalım. Of. Merak ettiğimiz özelliği hangi hayvanda deneyebiliriz? Küçük bir şey olması lazım. Çünkü ne yapacağını şu an tahmin edebiliyorum. Alacak kucağına koyacak herhalde. Dilo milo yok mu ya? Dodo modo. Ya da en azından. Aha. Oha! Ne yaptı lan öyle? Bence Dodo'yu alır ya. Alamıyor mu? Ne işe yarıyor bu ya? Aa. Şöyle bir tane koysam. Oho. Gel gel gel. Oğlum çok iyi lan. Beklediğimden çok daha iyi. Trike'ı mesela uçurabilir mi? Tamam zıp zıpım, sakin ol. Ben muhtemelen haritaya bir yerlere giderken bunu Trike yok, Trike uçuramıyor ama yaklaştırmıyor. Ha. Ne oldu lan? Ha? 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 Ha?
Adam olacaksın oğlum. Bir dakika, tek tek hareketle mi o kadar yüksek zıpladı? Böyle bakın, basılı tutuyorum aga. En yükseğe zıpla. Çok iyi ya. Kanatları olmadan uçuyor ya. Resmen kanatları olmadan uçuyor ya. Şu ana kadar evcilleştirdiğim en iyi dinozor olabilir ya. Gerçekten evcilleştirdiğim en iyi dinozor olabilir. Arkadaşlar resmen kanatları olmadan uçuyor ya. Şöyle bir ekran görüntüsü alacağım. Alamadım galiba. Şöyle gelelim. Tamam, şu an aldım. Çok hoşuma gitti. Biriktir aga. Biriktir, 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 biriktir. Biriktir. Tak. Resmen var ya, deli işi dostum. Dur ben oraya zıplarım ki. Yemin ederim var ya, bu oyun, bu hareket. Oo! Ne ayaksın? Ne ayaksın? Ne ayaksın sen? Torpor veriyordu galiba bu. Yo, vermiyormuş. Tam böyle şerefsizlik şeyi ya. Aha. Bakın normal bir pterodon. Parasor pardon. Bir de şuna bakın. Görüyor musunuz? Çok büyük değil mi? Orada ne var lan? Terzi varmış. Bak terziyi alabiliriz. Çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi. Çok hızlı. Ama hala Karno bizden daha hızlı koşuyor. Paleo Karno. Muhtemelen. Bakın şurada bir tane Paleo Stego var. Fall damage almıyor. Resmen deli işi bu şey ya. Aa, C skill'ini şimdi anladım. Takım arkadaşınızı falan içinize alabiliyorsunuz. Sana hız vereyim ya. Daha da hızlı olsun. Ben her yere bununla dolaşırım. Kuşla gezmem, bununla gezerim vallahi. Çünkü daha mantıklı. Yani çıkmak istediğiniz bir yere şöyle tık. Hemen oradasınız yani. Laps. Baksanıza arkadaşlar ya. Şu an hiç bıkmayıp saatlerce bununla oynarım. Ama videoyu bitirmem gerekiyor. Dur. E'ye basılı tutunca al. Maymuş. Oo! Oha! Oha! Lan <laughs> Oha! Lan çok iyi, çok güzel. Oğlum lan. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla Ark videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like mike bir şeyler yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.